Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi kanser öncüsü bir lezyondan dolayı rahim alınma ameliyatı, atipik hiperplazi dediğimiz rahim iç duvar kalınlaşmasından bir rahim alma tüplerin ve yumurtalıkların alma ameliyatı, bir de idrar kaçırmanız vardı. Ona yönelik de bir meşgul olarak ameliyat yapıldı size. Bu yapılan ameliyat tamamen kesisiz, dikişsiz, izsiz cerrahi dediğimiz doğal açıklıkların kullanıldığı bir laparoskopi ameliyatı. Kapalı ameliyat. Bu ameliyatla ilgili geçirmiş olduğunuz bu süreçle ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Hocam öncelikle teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Hiçbir öyle büyük bir ağrı, sızı çekmedim. Çok güzel geçtim. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bir de idrar kaçırmanızla ilgili nasıl oldu?
İdrar kaçırmayla ilgili ilk iki üç gün hocam az önce söylediğim gibi ama iki gündür iyiyim, bir sıkıntı yok.
Çok güzel. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Evet. Sağ olun. Helal hoş olsun. Kadınlara bir mesajın var mı?
Ya kadınlara mesajım tabii ki geç kalmayalım. Geç kalmasınlar. Ganim hocam gibi bir hocaya gelsinler.
Evet. <laughs> Sağ olun diyor.
Onu diyorum.
Evet. Geç kalmasınlar, bize yeterli bir mesaj.
Evet, evet, geç kalmasın.
Çünkü sizin gibi mesela kanser öncüsü lezyon aşamasındayken bu yapılan ameliyat sizin için yeterli oldu. Kansere dönüşmeden de işi bitirmiş olduk.
Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Hepinize, tüm hocalarıma, özellikle size.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin.
Helal hoş olsun.